Zaman yolcuları artık paradoks olmadan her şeyi yapma özgürlüğüne sahip. Bildiğimiz kadarıyla henüz hiç kimse zamanda yolculuk yapmayı başaramadı ancak böyle bir başarının teorik olarak mümkün olup olmayacağı sorusu bilim insanlarını büyülemeye devam ediyor. Terminator, Donnie Darko, Geleceğe Dönüş ve daha birçok filmin gösterdiği gibi zamanda hareket etmek, evrenin temel kuralları açısından pek çok sorun yaratır. Örneğin zamanda geriye gidip anne babanızın buluşmasını engellerseniz, en başta zamanda geriye gitmek için nasıl var olabilirsiniz? Bu, Büyük Baba paradoksu olarak bilinen muazzam bir kafa karışıklığıdır. Ancak birkaç yıl önce üniversitede fizik bölümü öğrencisi Jermin Tobar, paradokslar olmadan zaman yolculuğunu uygulanabilir kılmak için sayıların karesinin nasıl alınacağını çözdü. Tobar iki bin yirmi yılında yaptığı açıklamada, klasik dinamikler bir sistemin belirli bir zamandaki durumu bilindiğinde, bunun bize sistemin tüm geçmişini anlatabileceğini söylüyor. Ancak Einstein'ın genel görelilik teorisi, bir olayın hem geçmişte hem de gelecekte olabileceği zaman döngülerinin veya zaman yolculuğunun varlığını öngörüyor ve teorik olarak dinamik çalışmalarını tersine çeviriyor. Güncel bir örnek vermek gerekirse, bir hastalığın yayılmasını önlemek için geçmişe yolculuk yapan bir zaman yolcusu düşünün. Eğer görev başarılı olursa, zaman yolcusunun yenmek için zamanda geri döneceği bir hastalığı olmayacaktır. Tobar'ın çalışması, hastalığın yine de başka bir yoldan veya farklı bir yöntemle ortaya çıkacağını ve paradoksu ortadan kaldıracağını öne sürdü. Zaman yolcusu ne yaparsa yapsın, hastalık durdurulamayacaktı. Tobar'ın çalışması matematikçi olmayanlar için kolay değildir. Ancak çalışma, deterministik süreçlerin uzay zaman sürekliliğindeki keyfi sayıda bölge üzerindeki etkisini inceler ve hem kapalı zaman benzeri eğrilerin özgür irade kurallarına hem de klasik fiziğe nasıl uyabileceğini gösterir. Araştırma, zaman yolculuğunun mümkün olduğu ancak zaman yolcularının bir paradoks yaratmalarını engellemek için yaptıkları şeylerin kısıtlanacağı başka bir hipotezle sorunu hafifletti. Bu modelde zaman yolcuları paradokslar yaratmadan istedikleri her şeyi yapma özgürlüğüne sahiptir. Rakamlar işe yarasa da geçmişe gitmek için uzayı ve zamanı gerçekten bükmek hala zor. Bilim insanlarının şimdiye kadar tasarladıkları zaman makineleri o kadar yüksek konseptli ki şu anda sadece bir sayfadaki hesaplamalar olarak varlar. Bir gün oraya ulaşabiliriz. Stephen Hawking kesinlikle bunun mümkün olduğunu düşünüyordu ve eğer ulaşırsak bu yeni araştırma geçmişteki dünyaya istediğimizi yapmakta özgür olacağımızı öne sürüyor. Dünya kendini buna göre yeniden ayarlayacaktır. Costa, bir paradoks yaratmaya ne kadar çalışırsanız çalışın, olaylar herhangi bir tutarsızlıktan kaçınmak için her zaman kendilerini ayarlayacaktır, dedi.
Keşfettiğimiz bir dizi matematiksel süreç, özgür iradeyle zaman yolculuğunun evrenimizde herhangi bir paradoks olmaksızın mantıksal olarak mümkün olduğunu gösteriyor.